vurulup ter temiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna yara ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecda dinerek öpse o pak aldı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kas Gömelim gel seni tarihe desem, sığmazsın. Her cümercetliğin duvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiame. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksen başına. Ruhumun vahyini duysan da geçirsen taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da ridanami ile Kanayan lahdine çeksem bütün ecrami ile sana açık türbene çatsam da tamam Yedi kandilli süreyyayı uzatsam var sen bu ahvizenin altında bürünmüş kanına uzanırken gece mehdabı getirsem yanına. Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem Gündüzün fecriyle avizeni lebriz etsem, Tüllenen mağribe akşamları sarsam yarana, Yine bir şey yapabildim diyemem hatıra. Sen ki son ehli salibin kırarak sabretini, Şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, Kılıç arslan gibi icraline ettin hayran. Sen İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsranı, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı atın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın Ey ha. Sana gelmez bu ufuklar. Seni almaz bu cihan. Ey şehit ol şehit. İstememenden benden Sana avuşunu açmış. Duruyor peygamber. Sonan ağ uşura açılmış duruyor peygamber Sonan ağ uşura açılmış duruyor peygamber